Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yükselen burcu boğa olan, güneş burcu boğa olan ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım iki hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi biz e, Terazi burcunda iki Ekim'de bir güneş tutulması var. Hem yeni ay hem güneş tutulması. Oradaki enerjilerinize bakacağım sevgili boğalar. Şimdi evrensel enerji kartlarımızdan bir tane kart seçtim burada. Bir yandan konuşurken zaman kaybı olmasın diye, video fazla uzamasın diye şimdi bir de ay kartlarınızı karıştırıyorum. üç tane de ay kartı alacağım. Bakalım hangi ayın etkisi altında olacaksınız. Ee, şimdi vizyonunuzu koruyun demiş bir tanesi. Ve yeterince iyisin. İki tarafında kazandığı bir sonuç. Burada ay kartlarında e, sizin vizyonunuzu korumanızın gerektiğini ve e, bu konuda aslında çok iyi olduğunuzu söylüyor. Her ne iş yapıyorsanız e, yeterince iyi olduğunuzu söylüyor. Belki kendinizden memnun değilsinizdir. İyi yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum, bu konumda iyi miyim, yeterli miyim diye e, endişeleriniz varsa yeterince iyisiniz demiş ve bulunduğunuz mevkiyi koruyun diyor. Ve iki tarafında kazandığı bir sonuç. Belki bir anlaşma yapacaksınızdır. Bir e, bir iş için bir şeyler yapıyorsanız sevgili izleyicilerim, zaten Dolunay terazide diyor. Terazi burcunda da gerçekleşecekti. Demek ki iki tarafında kazanacağı, iki böyle terazinin de dengeleneceği, eşit kazançlar sağlayacağınız güzel harika bir anlaşmaya doğru gidiyor olabilirsiniz. Ve burada da cesaretiniz yoksa eğer ki yeterince iyisin, cesaretini koru da diyor olabilir. Ve evrensel enerji kartımızda diyor ki adanmak, sorumluluk almak, içsel bütünlük arayışı, ikili ilişkilerden uzaklaşmak. Belki de siz anlaşma yapmak istemiyorsunuz, uzlaşmak istemiyorsunuz. Burada çünkü bir iki tarafında kazandığı bir sonuç diyordu. Burada bir sanki ya ben o işi yürütebilir miyim veya da yapabilir miyim gibi sanki öyle bir e, izlenim vermiş burada. Öyle bir enerji yaymış. Burada uzaklaşmak istiyorsunuzdur belki ama burada iki tarafta hani iki tarafta kazanacak diyor aslında. Burayı bir daha düşünebilirsiniz. Eğer anlaşmadan vazgeçmek isteyenleriniz varsa iyice bir düşünün, öyle karar verin. İkisi de sanki kararsız gibi kalmış. Tam bir teraziye, terazi yeni ayına. Hani yeni aylarda başlangıçtır ya, bu güneş tutulmasıyla birlikte de olunca sanırım iyice kafanızda karışmış olabilir. Burada teraziyi dengelemeye çalışırsanız aslında güzel bir şeyde imza atabilirsiniz gibi gözüküyor sevgili boğalar. Şimdi bir de İş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Aslında e, bu ayı değerlendirmek çok güzel olur. Burada e, çok güzel bir araştırma yaparsanız enerjiler çok yüksek sevgili izleyicilerim. Hani çok şanslı bir e, tutulma diyebilirim. Üç tane, bir tane daha kart seçeceğim. Şuradan alalım. Şimdi ateş dokuzlusu pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan demiş. Demek ki burada bu vizyonunuzu koruyunun hemen altına geldi ya, burada pes etme diyor. Bir şeyleri yaparken sanırım bir şeylerden vazgeçme isteği gibi ya da öyle bir içinizden öyle bir hissiyat varsa bir şeylerden sakın pes etme diyor. Yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. Toprak yedilisi ise iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe demiş. Burada yeterince iyisin diyor ya. Zaten iyi ekilmiş tohumlar çok güzel çıkmadı mı kartlar birbirinin altında? Siz belki şu sıralar geçici bir duraklama yaşıyorsunuz ama gereksiz endişe yapıyorsun diyor. İyi ekilmiş tohumlar, burada yeterince iyisin. Kendini iyice geliştirdin. Her alanda aslında bulunduğun alan her neyse e, o kadar güzel geliştirdin ki sen belki bir şeyin farkına varamıyorsun ama yet- gayet yeterlisin bu yapılacak işte diyor. Gereksiz endişe yapma. E, bu her neyse yapacağınız şeyde pes etmenizi istemiyor. Keşiş ise sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Burada iki tarafında kazandığı bir sonucun altına çıkmış bu enerjilerdesiniz gibi gözüküyor. Siz ya dualardasınız ya meditasyonlarda, hani meditasyon yapıyorsunuz ya iyice düşündüğünüz, sakin sakin, sessiz sessiz kalıp düşündüğünüz, yapmak istediğiniz planlarınız veya ortaklaşa yapmak istediğiniz bir şey varsa bir durumlarınız, burada e, kendinizi keşfedeceksiniz. Benim ruhum ne istiyor? Ben ne istiyorum? Hangi işte mutluyum? Hangi işte e, ne kadar başarılı olabilirim? Bu işte iyi miyim, değil miyim? Çünkü burada hep kendinizi ya yetersiz hissediyorsunuz. Yeni bir iş varsa teklifi, burada belki yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Çok mu yorulurum veya kendimi çok mu sıkıştırmış olurum? Ya da burada hani bir şeyler var ama ruhun zaten biliyor. Zaten ruhun öğrendi, hatırlaman gerekiyor bazı şeyleri demiş. Burada bir şeyleri öğrene öğrene hatırlayabilirsiniz. Çok çabuk bir şeyleri öğreneceksiniz gibi gözüküyor. Çünkü vizyonunuz, yeterince vizyonlusunuz ve iyi ekilmiş tohumlar diyor. Sen zaten kendini geliştirdin, pes etme. Belki bir eğitim almak istiyorsunuz. Acaba bu eğitimi yapsam mı, yapmasam mı, alsam mı, almasam mı, katılsam mı, katılmasam mı? Yani kafanız biraz karışık gibi gözüküyor. Burada aslında öğrenebilirsiniz diyor. Zaten biliyorsun. Sadece hatırlaman gerekiyor demiş bazı şeyleri. Ya bu bir anlaşmadır. Hani hatırlamanız gereken bir şeyin var olduğunu söylüyor. Hepinizin hikayesi farklı farklı ya. Ya orada öğrendiğiniz hani o anlaşmada E, belki farklı bir anlaşma geldi size. Biraz geri çekiliyor olabilirsiniz. Acaba yapabilir miyim diye burada çünkü gereksiz endişe yapıyorsun demişti. Kendinizi geriye çekmeyin diyor. Pes etmeyin diyor. Kendinize güvenin, yaparsınız demiş. Ve hatta biliyorsun zaten diyor kartımız. Zaten yeterince her şeyi öğrendin. O işe bir gir bir bak. Ee, nasıl da bildiğini, ruhunun nasıl bildiğini fark edeceksin demiş burada kartımız. Ee, söylemeden geçmeyeyim. Şimdi e, evrensel enerjinin altında da hava şövalyesi çıktı. Böyle çok zeki, çok kararlı olduğunuz, bakın yorulmak bilmeyen, idealist bir e, enerjilerdesiniz. Her şeyinizi aklınızı kullanarak, net kararlar alarak ve hiçbir zaman pes etmediğiniz, yorulmak bilmediğiniz o kadar enerjileriniz tavan ki sevgili izleyicilerim. İstediğiniz her şeyi yapabilecek kapasitedesiniz. Çok güçlü bir enerjilerde gözüküyorsunuz. Bu evren, evrenin yaydığı enerjiyle aklınızı kullanarak çok fazla kendinize iş e, oluşturabilirsiniz. Burada bir de bir şeyleri çabucak gerçekleştirebilirsiniz. Hayatınıza tezahür ettirebilirsiniz gibi gözüküyor. Bakın diyor ki büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatlice yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Burada e, kendi planlarınız için ya da yaptığınız kariyerinizde geliş, kariyerinizi geliştirmek için veya eğitim almak için her şeyde e, çok güzel bir çözüm yolu bulacağınız gözüküyor. Bir iş, bir, sanki bir iş var ya da bir proje var burada. E, o kadar güzel çözüm yolu bularak bir şeyler yapacaksınız ki çok akıllıca bir şeyler yapacaksınız. Ve asla peşini bırakmayacağınız gözüküyor. Her neyle uğraşıyorsanız sonuna kadar gideceğiniz gözüküyor. O projenin veya da her e, neyse, belki iş, e, belki bir iş açmak, bir iş kurmak, bir e, kendinize yeni bir meslek alanında eğitim alarak meslek vermek, kendinize eğitim vermek. E, bu şekilde hani bir şeyler yaptığınız gözüküyor ama çok akıllıca karar alıyorsun, asla burada pes etmeyin diyor. Ne yapıyorsanız bu sıralar, bu iki haftalık zaman içerisinde sevgili izleyicilerim sakın sakın pes etmeyin. Çok akıllıca bir şeyler yaptığınız gözüküyor burada ve desteklendiğinizi de söyleyebilirim. Şimdi bir de sağlık kartlarınıza bakalım. Bu haftaki sağlıklar ne durumda olacak? Bu hafta diyorum ama iki haftalık zaman dilimi olacak. E, ay tutulmaları ve yani yeni aylar ve dolunaylar iki haftalık enerjiyi kaplıyorlar sevgili izleyicilerim. Şimdi iki hafta boyunca yapacaklarınız nelermiş diye sağlık alanında bir göz atalım. Evet. Güzel kartlar çıktı. İmparatoriçe çıkmıştı. Joker kartı çıktı. Para beşlisi ve para kraliçesi çıktı. Burada e, E, bir kadınsanız sevgili izleyicilerim, hani kadın sağlığıyla ilgili, hani kadın hastalıklarıyla ilgili bir problemleriniz varsa oraya bir iyileşme gelecek gibi gözüküyor. Belki e, bebek tedavisi oluyorsunuzdur. Bebekle ilgili e, bir tedavilerde güzel gelişme olabilir. İlk defa e, bebek tedavisi görenler sanki bir bebek haberi alabilirsiniz. Tedaviniz olumlu sonuç alabilir. Bunu duyabilirsiniz bu iki hafta içerisinde. Ve e, annenizle ilgili bir sorunlar varsa, annenizin sağlığıyla ilgili problemler varsa burada iyileştiğine dair e, güzel e, haberler alabilirsiniz diyebilirim. Burada yeni bir tedaviye başlamak isteyenler varsa, e, pek biraz isteksiz bir şekilde tedaviye başlamak isteyenleriniz varsa burada kaçmayın sevgili izleyicilerim. Güzel aslında sonuçlarını alacaksınız. Hani korkuyor olabilirsiniz acaba e, bir şeyler de tedirgin olduğunuz gözüküyor. Gitsem mi gitmesem mi? Kontrol olsam mı olmasam mı? Ya da e, bebek olsa mı olmasa mı da diye düşünebilirsiniz. Çünkü burada bebekle ilgili de bir haberler var. Buradan güzel haberler alacağınız gözüküyor. Her konuda bakın, yani yeni başlayacağınız bir şeyler varsa tedavi için belki bir check-up yaptıracaksınız. Belki de başka bir şeydir. Belki psikolojik bir desteğe başlamak istiyorsunuzdur bazılarınız da. Burada olumlu güzel bir e, tedavi sürecinin geçtiği gözüküyor. Güzel de bir e, yanıt alacaksınız. Yani tedaviye güzel karşılık vereceksiniz. Korktuğunuz gibi olmayacak. Burada korkarak gittiğiniz bir durumlarınız varsa gayet başarılı olacak gibi gözüküyor. Evet, şimdi neye bakıyoruz? İlişkilerimiz kaldı. Şimdi sıra ilişkilerimizde. Evet, bakalım iki hafta boyunca ilişkilerimiz ne gündemde olacak? Neler olacak? Neler yaşayacağız? Hangi hikayelerde buluşacağız? Ya da hangi hikayeler bize ait bir bakalım. Sevgili boğalar. Dört tane kart aldım. Hadi bakalım ne gelmiş. Evet, ilişkilerinize bakacak olursak sevgili izleyicilerim, <laughs> burada bir e, aslında siz ilişkinizde köklenmek istiyorsunuz. Sağlamlık istiyorsunuz. Artık ben bu ilişkinin içerisinde olmak istiyorum. Net bir şekilde bulunduğunuz mevcut ilişkinizden artık memnun kaldığınız gözüküyor.
Belki evlisinizdir. Evliliğinizde artık tamam ben bu evlilikte kalırım artık, hoşlandım dediğiniz ya da alıştım dediğiniz, e, burada bir şeylere bayağı bir çaba sarf ettiğiniz, bayağı bir emek <laughs> harcadığınız gözüküyor e, alışabilmek için ama tamam uzun vadeli sağlam bir ilişkiyi artık hak ettim ve buldum dediğiniz bir kendinizden emir, emin tavırlarınız var gözüküyor. Uyum sağladığınız gözüküyor. Birbirinize karşı ılıman, anlayışlı, birbirinize artık e, nasıl desem rahatlıkla anlayabildiğiniz bir şey oluyor. Hani şöyle söylemek istiyorum. Aranızı açacak birileri varsa biliyorsunuz. Yani tamam şu kişi geldi biraz bizim aramızı bozacak ama neyse onlar gidince düzeltiriz diye artık öğrenmişsiniz bunu. Ya da bir tilkilik dönüyorsa aranızda, bir şeyler oluyorsa hissediyorum. Benim arkamdan bir şeyler çeviriyor zaten biliyorum da diyebilirsiniz. Ya da arkamızdan bir şeyler <laughs> çeviriyor birileri de diyebilirsiniz. Burada yani başkalarının yaptığını, sizin aranızı bozacakları biliyorsunuz. Veya sizin birbirinize böyle e, nasıl desem huysuzluk yapacağınızı biliyorsunuz. Burada yani her şeyi artık ilişkinize öğrenmişsiniz. Nasıl hareket edeceğinizi, nasıl tavır alacağınızı, ilişkinizin nasıl gidişatı olduğunu, nasıl gidişatını yönlendireceğinizi öğrenmişsiniz. Resmen yani birbirinizle ahenk içinde devam ediyorsunuz. Aslında iki tarafta birbirleriyle uyum içerisinde devam ettiği gözüküyor. İster evli olun, ister bekar, ister flört. Yani her ne olursa olsun bu hafta, bu iki hafta boyunca birbirinizle uyum içerisinde yaşayacağınız gözüküyor. Ilımlı bir şekilde birbirinize güvendiğiniz de gözüküyor aslında. Hani artık bizim ilişkimiz bu saatten sonra bitmez. Uzun vadeli oldu. Birbirimizin artık her şeysini öğrendik. Biz böyle tökezlesek de birileri bizi kızdırsa da biz devam ederiz dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Şimdi bir de destek kartı alarak devam etmek istiyorum. Şunu alalım. Evet, bakın güveniyorsunuz demiştim. Gördünüz mü? Birbirinize güveniyorsunuz. Birbirinize hani güvenmeseniz bile e, bu ilişkinin gideceğini, hani e, güvenle gideceğini biliyorsunuz. Artık hissediyorsunuz. Tutku ve birbirinizi çok sevdiğiniz gözüküyor. Kim ne derse desin diyorsunuz, ben ya da biz. Aslında sadece siz değil, karşı tarafında size karşı boş olmadığını biliyorsunuz. Hani evli de olsanız birbirinize daha da güven duyduğunuz, flört de olsanız burada flört de çıkmış ve bazılarınız da artık ya ruh eşi olduğunuzu anlıyorsunuz. Aynı benim ruh eşim. Yani ya da beni tamamlayan, benim zıttım, benim diğer yarım. Benim eksikliğim onda, yani birbirimizi tamamlıyoruz. O yüzden belki de biz birbirimize güvendik ve tutkuyla yaklaştık dediğinizde bir şey olabilir. Yani bir burada bir farkındalık yap, oluşturacaksınız. Belki de artık evliliğinizde olsun, ilişkinizde olsun, belki flört aşamasındasınız.
Birbirinizi tamamladığınızı fark edeceksiniz. Bir, biz, biz birbirimizi tamamlıyoruz, birbirimize güveniyoruz ve ilişkimize de güveniyoruz dediğiniz ve hatta şurada dediğim gibi ruh eşini çağırmak. Bazılarınız da belki ruh eşinizi çağırıyorsunuz. Aniden ruh eşinizi de görebilirsiniz. Bu, e, bu iki haftalık zaman diliminde eğer size çekim gücü fazla olan birisi varsa sevgili izleyicilerim, böyle ruh eşinizle tanışabilirsiniz. Ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz. Bakın ruh eşini çağırmak diyor. Bekar olanlarınız varsa, eğer ki bir ilişki hayatımı almak istiyorum diyenleriniz varsa burada ruh eşiniz gelebilir. Haberiniz olsun, tutkuyla, güvenle flört yapacağınız ve aslında bunun evliliğe doğru da gideceği gözüküyor. Eğer ki bu iki hafta zaman diliminde biriyle tanışırsanız bilginiz olsun sevgili izleyicilerim. Buradan e, bekarlara ve ilişkisi olmayanlara duyurulur. İsteyenleriniz varsa <laughs> belki müjdeli bir haber vermiş de olabilirim yani. Şimdi aklınızdaki kişiler varsa size ne söylemek ister? Bir de dört tane kart seçeceğim. O dört karttan bir tanesini seçebilirsiniz. İsterseniz farklı farklı kişilere de seçebilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişi size ne söylemek ister diye kart seçeceğim. Bakalım ne söyleyecek aklınızdaki kişi? Hangisine çekiliyorsanız sevgili izleyicilerim, hangisi size e, böyle bir göz kırpıyorsa bir tanesini seçin kartların. Bakalım aklınızdaki kişiler size ne söyleyecek? Şimdi ben e, sizin seçtiğinizi düşünüyorum ama seçemediyseniz eğer videoyu durduruyorsunuz. Kartlara odaklandıktan sonra, seçtikten sonra videomu başlatıyorsunuz ve sonra aklınızdaki kişiler ne söylüyormuş dinliyorsunuz. Anlaştık mı? Ben sizin videoyu başlattığınızı ve de artık e, kartları seçtiğinizi düşünerek bir numaralı karttan başlıyorum. Bir numaralı kart, aklınızdaki kişi diyor ki gel kaybol yüreğimde, birisi sorarsa evinde derim demiş. İkinci kart ise gel diyemiyorum ama bekliyorum demiş. Sizi böyle kalben bekleyen birisi var sevgili boğalar. Şimdi üçüncü kart. Sizin aklınızdaki kişi de diyor ki bazı şarkıları dinlerken gözümü kapatıp yanına uzanıyorum. Hadi şimdi rastgele bir şarkı aç ve benden sana gelsin demiş. Dördüncü kartı seçenler ise sizin aklınızdaki kişi de diyor ki olmamasına razıyım, oluyormuş gibi olmasın yeter ki demiş. Evet, bir de Rumi kartımızdan şöyle yapsam mı? Belki durdurup okumak istersiniz. Bir de Rumi kartına bakacağım.
Bakayım. Evet, burada okuyabiliyorsunuz. Şunu da şöyle yapayım. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz rahat rahat. Evet, bu iki hafta zaman diliminde bu tutulmada Rumi destemizden üç tane kart seçeceğim. Size e, bir mesaj versin. Ne söylemek ister Rumi kartlarımız? Bir de ondan sözcükler almak istiyorum. Değneklerin sultanı çıkmış. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir demiş. Evet, bu tutulmayla sevgili izleyicilerim kendi değerinizin farkına varacaksınız. Belki de etrafınızdaki insanların değerine var, farkına varacaksınız. Yani elinizdeki olan her şeyin ne kadar değerli olduğunu fark edeceğiniz bir tutulma yaşayacaksınız. Ve minare çıkmış. Bu minareden ad gibi yüz binlerce insan düştü demiş. Burada e, kendi değerinizi fark edip belki de bir şeyleri bitireceğiniz gözüküyor. Bu bitirmek sizin kafanızdaki belki sorunlar. Bu ki, yani ailem benim için çok değerliymiş. E, veya ilişkimde bulunduğum kişi, ilişkimdeki kişi çok değerliymiş. E, ya da e, çalışma hayatım, işim çok değerli, kariyerim çok değerli, bir şeylerin çok değerli olduğunu farkına varacaksınız demiştim ya burada. Ve o sorunları da bitirebilirsiniz oradaki e, ya da sizi yoran insanları da bitirebilirsiniz. Bir ilişkiyi bitirebilirsiniz. Bir şeyleri, yani sizi yoran, üzen bir şeyi bitireceksiniz gibi gözüküyor. Kendi değerinizin farkına vardıktan sonra. Demek ki bir aydınlanma yaşayacaksınız. Sizi yoran, üzen iş olsun veya da ilişkiler olsun, birliktelikler olsun. Burada bir şeyleri biteceği gözüküyor ama kötü olaraktan da düşünmeyin. Yani iyi yönden biteceği gözüküyor. Belki de dediğim gibi bir projeyi de bitirebilirsiniz. Yani artık sonlanacak ve yeni bir başlangıç demektir. Her sonun bir başlangıcı olduğunu unutmuyoruz. Anlaştık mı? Kötü olarak düşünmüyoruz minareyi. Azize çıkmış, gizemler unutulmaz, gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir demiş. Burada bir sırrın da ortaya çıkacağını söylüyor kartlarımız. Size mesajı aslında burada şimdiden vermiş ki burada bir sırrın, sırrın ortaya çıkacağı ve e, o sırla birlikte bir şeylerin sonlanacağı gözüküyor hayatınızda. Bu sır da sizde zaten e, bu hikayede ben çok değerliyim dediğiniz farkındalık oluşturacaksınız. Belki iş hayatınızda, kariyer hayatınızda ben çok değerliyim, burada e, harcanıyorum dediğiniz bir işiniz varsa burada farkına varacaksınız. O gizemlerin, belki arkanızdan dönen dolapların, yeterince belki maaş vermiyorlar. Belki iki kişi, iki kişinin yapacağı işte çalışıyorsunuz ama Size bir kişilik maaş veriyorlar. Bir kişinin çalıştığı, yani çok çalıştırıyor olabilirler. Burada bir şeyin farkına varacaksınız ve işinizi sonlandırabilirsiniz. Sizin daha değerinizi bilen bir yere gidebilirsiniz. Daha da belki terfi vermiyorlardır. Başka birine terfi vermişlerdir. Hak etmeyen biri, bunun farkına varabilirsiniz. Belki buradan işinizi sonlandırıp ben bu kadar değerliyken yani burada çalışamam da diyebilirsiniz. Veya da bir ilişkide, ilişkide sizin arkanızdan dönen dolapları görürsünüz. Bu ilişkide e, yani ben bu kadar dürüstken karşımdakinin bana yaptığı ihanetleri daha fazla kaldıramam diye bir ayrılık da gözüküyor. Ama burada yani gizemlerden sonra arkanızdan e, çevrilen işleri gördükten sonra bu ilişkiyi bitireceğiniz gözüküyor. Yani kendi değerinizin farkına vardığınız e, ve sizi yoran, üzen, arkanızdan iş çeviren bir konuları burada bitireceğiniz gözüküyor. Burada da e, bir sonlanma gözüküyor ama sonrasında güzellik olacağını unutmayın sevgili izleyicilerim. Kötü şeylerin bitişi, yani burada güzelliklere doğru gidişiniz gözüküyor sevgili boğa burçları. Evet, bu e, bu tutulmanın videosu da böyleydi sevgili izleyicilerim. Umarım dinlerken keyif almışsınız diyeceğim ama burada pek hoşlandınız mı bilemiyorum. Bir şeylerin sonlanması her zaman için bizler için kötüdür ama burada olumlu bir bitiş olduğunu unutmayın, olur mu? Tekrar hatırlatmak istedim. Evet, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet ediyorum size. Hoşça kalın ve beni izlediğiniz için de tabii ki çok teşekkür ediyorum. Ee, sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili boğalar.